Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri, güncel haberleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden farklı ve güzel görüntüleri sizler için derledim. Şu anda Özçivitler ailesi Bodrum'da tatil yapıyor. Ben de hepsini sizler için paylaşıyorum sıcak sıcak. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Güzel oyuncu Fahriye Evcen tatile gitmeden önce bombayı patlattı. Büyük bir güzel bir projeyle geri dönüyor. Burak Özçivit ise Kuruluş Osman dizisine devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.